Merhaba arkadaşlar. Tanzimat dönemi öncü sanatçılarımıza devam ediyoruz. Artık bizim bildiğimiz Şinasi gibi, Namık Kemal gibi, Ziya Paşa gibi isimlere geçiyoruz. İlk sanatçımız Şinasi, İbrahim Şinasi. Arkadaşlar İbrahim Şinasi şiir alanında içerik olarak ilk değişiklikleri yapan Tanzimat sanatçımızdır. kırk beş yıllık hayatı boyunca kendisini edebiyattan hiçbir zaman uzak tutmamış bir sanatçımızdır. Biliyorsunuz maliye eğitimi almak için Fransa'ya gidiyor ama Fransa'ya gitmeden önce biz onun şiirlerinde klasik yani geleneksel bir tavrı görüyoruz. İşte tarih düşme sanatından tutun, gazeller, kasideler bu döneme kadar yani yirmili yaşlara kadar bu alanda eserler ne yapmıştır? Yazmıştır Şinasi. Tabii ki Şinasi Fransa'ya gittiği zaman biraz önce söyledik, maliye eğitimi almak için Fransa'ya gitmiştir. Fransa'ya gittiğinde ne yapıyor arkadaşlar? Orada bazı sanatkarlarla, özellikle Lamartine gibi isimlerle dostluk, arkadaşlıklar kuruyor ve onların sanatından etkileniyor. Dolayısıyla bu etkiyi de bizim edebiyatımıza ne yapmış oluyor? Getirmiş oluyor. Şimdi Şinasi'de yenilikler var. Bir defa arkadaşlar klasizmin Türk edebiyatında önderidir. Akılcılığın bizdeki önderi ne yapmıştır? Şinasi olmuştur arkadaşlar. Eserlerine baktığımız zaman eserlerine müstakil birer başlık koyması Türk edebiyatında yenidir. Halk ve divanda genellikle şiirlerde başlıklar yoktu ama artık Türk edebiyatımızda ne var? Bir başlık var arkadaşlar. Yine kasidelerinde özellikle biliyorsunuz Mustafa Reşit Paşa için yazmış olduğu eserleri var. O kasidelerde direkt olarak ne yapıyor? Metiye dediğimiz kısma, bölüme geçiş yapıyor. Ha, tabii ki divan edebiyatının son dönemlerinde böyle yenilikler görülebiliyor ama Şinasi'nin şekilde yapmış olduğu önemli bir yeniliktir. Yine bir kasidesinde mesnevi kafiye şemasını kullanması A, A, B, B, C, C, bu da ilginç olaylardan birisidir arkadaşlar. Tabii Şinasi bize yeni konular getiriyor. Nedir? Akıl konusu. Nedir? Kanun konusu. Nedir? Medeniyet. Nedir? Reisi Cumhur. Nedir? Devlet gibi kavramları biz onun şiirlerinde sıklıkla ne yapıyoruz? Görüyoruz arkadaşlar.
İşte yazmış olduğu eserlerde bu kavramlar sık sık ne yapmış oluyor? Geçmiş oluyor. Geçebiliriz. Evet, şimdi Şinasi'nin tercümelerinden başlayalım arkadaşlar. Tercümeyi Manzume bin sekiz yüz elli dokuz. Bakın, Tanzimat Fermanı ilan edilmiş. Aradan yaklaşık işte bir on beş yirmi yıl gibi bir süre geçmiş. Şimdi Tercüme-i Manzume adı üzerinde manzum, şiirsel bir tercümedir. Bu eserimiz batılı anlamda ilk başarılı şiir kitabıdır. Önceki derslerimizde de biz bundan söz etmiştik arkadaşlar. Neler var içinde? Racine'den, Fenelon'dan, arkadaşlar Lamartine'den çeviriler var. Önce orijinallerini de vermiş, yanında çevirisinde ne yapmıştır? Yapmıştır. Yine bu eserin içerisinde biz ne görüyoruz? La Fontaine'den çeviriler görüyoruz arkadaşlar. Bu çocuk edebiyatı adına da önemlidir. Hikayat, hikayeler başlığı altında ne yapıyor? La Fontaine'den bazı eserleri bize kazandırıyor. Karakuş yavrusu ile karga arkadaşlar, eşek ile tilki, işte arı ile sivrisinek gibi eserler onun La Fontaine'den yapmış olduğu çevirilerdir. Şimdi La Fontaine'den yaptığı bu çevirilerde ve bazı eserlerinde Şinasi arkadaşlar bir kavram kullanıyor. Lisanı avam üzere ya da saf Türkçe. Evet, biz demek ki Şinasi'nin Türk Edebiyatı'na getirdiği en büyük değişikliklerden biri olarak bu saf dille yazma isteğini, yani dil anlayışını ne yapıyoruz? Görüyoruz arkadaşlar. Karakuş yavrusuyla karga hikayesinde ne diyor? Bir iltizam lisanı avam üzere kaleme alınmıştır ifadesini ne yapıyor? Bizzat kullanıyor. Bir metiyesinde de yine önceki derslerimizde var. Biz saf Türkçe ifadesini kullandığını ve savunduğunu görüyoruz. Bu eserlerinde cidden evet saf, temiz, sade bir Türkçe vardır. Bu Türkçe eski edebiyat taraftarlarınca ne yapmıştır? Eleştirilmiştir. Dikkat edeceğiz. Evet, eşek ile tilki hikayesi arkadaşlar onun dildeki yeniliği adına önemlidir. Dikkate değer bir eserdir. Yani bizim edebiyatımızın, şiirimizin nasıl işte ağır bir dilden sade bir dile gittiği, saf bir söyleyişe gittiği arzusunu biz arkadaşlar bu eserde görüyoruz. Hemen yansıtalım.
İşte eserimizi. Tilki, gelsem olmaz mı huzuru benim aslanım gibi bakın ifadeler. Huzura gelsem benim aslanım değil mi? Ondan işte sana yakından bakayım, hüsnünüze hayranım gibi ifadelerde görüyorsunuz. Saf, temiz bir Türkçe anlayışı var. Demek ki Şinasi'nin Fransa'ya gitmeden önceki eserlerinde dil birazcık ağır ama daha sonraki Fransa sonrası eserlerinde sade bir dili biz ne yapmaktayız? Görmekteyiz gençler. Evet, diğer bir şey, meseleyi mepusetun anha diye bir tartışma. Önceden de bahsettik arkadaşlar. Ruzname-i Ceride-i Havadis'in yazarı var. Said Bey veya Said Efendi. Arkadaşlar Tasviri Efkar'da da bizim Şinasi var. Bir tartışma. Şimdi bir defa bu tartışma iki köşe yazarı arasındaki ilk kalem tartışması. Evet, tamam. Peki ben buraya niye aldım? Bundan niye bahsediyorum? Arkadaşlar dil konusunda da çıkan ilk tartışma. Biraz önce ne dedim? Şinasi'nin dili ne yapılmıştır? Eleştirilmiştir. Şinasi burada şunu söylüyor. Diyor ki Arapça, Farsça tamlamalar da Türkçenin kuralına göre yazılmalı diyor. O sizin söylediğiniz mepusetün anha ya da mepusetu anha ifadesi öyle yazılmaz diyor yani arkadaşlar. Gibi böyle birkaç tane Arapça, Farsça tamlamanın nasıl yazılacağı üzerine çıkan ilk tartışma olduğunu biz görüyoruz arkadaşlar. Evet, Şinasi'nin ikinci eseri Müntebatı Eşar, Şiirlerim. Küçük bir kitap. Bu kitabın içerisinde şiirlerini ne yapıyor arkadaşlar? Değerlendiriyor. Tabii ki e, sanat yönüyle birazcık zayıf bu eserler. Yani Şinasi'nin sanat yönü zayıf arkadaşlar. Peki önemli olan kısım ne? Yenileşmenin öncülüğünü yapması. Önemli olan kısım bu arkadaşlar. Müntebat-ı Eşar da ilginçtir. Tahmid, hamd, şükürle başlayan bir kısım vardır. Münacatla devam eden bir kısım vardır. Beraberinde diğer kısımlar. Yani ne demek istiyorsunuz öğretmenim derseniz, geleneğe uygun, geleneksel tarzda bir düzenleme yoluna gitmiştir. Yani eskiye ait bir düzenleme görüyoruz ama içerik olarak, etki olarak yeni bir eserdir arkadaşlar. Evet, bunun içerisinde münacat diye bir şiir var. Münacat tamam, evet, Allah'a yalvarma, yakarma. Ama arkadaşlar o şiirde bir batılı yön var. Artık gelenekten kopuyor arkadaşlar. Ve şu ifadeyi kullanıyor. Vahdeti zatına aklımca şehadet lazım.
Canı gönlümde münacatı ibadet lazım. Çok ilginçtir. Bakın dizede akıl kavramını görüyor arkadaşlar. Ve diyor ki senin varlığına ve birliğine ne lazım? Aklımca inanmam lazım diyor. Arkadaşlar dolayısıyla akıl kavramını getiriyor ve Türk Edebiyatı'nda klasisizmin en önemli temsilcisi oluyor. Bu arada klasisizmde iki C ile yazılıyor. Onu da belirtmiş olayım arkadaşlar. Evet, şimdi peki bu yenilik ne demektir? Artık peşin bir kabullenme yok. Soran, eleştiren, bakın varlık felsefesi batıdaki gibi sorgulayan ne var? Bir kişilik var karşımızda arkadaşlar. Dolayısıyla ve diyor ki ben bunu aklımla da ne yapmam lazım? Artık kavramam lazım ifadesini kullanıyor. Bu yönüyle arkadaşlar bir yeniliktir. İşte Akif Paşa Adem kasidesinde de aynı mantığı ne yapmıştı? Kullanmıştı arkadaşlar. Şimdi Mehmet Kaplan Türk Edebiyatı'nın, yeni Türk Edebiyatı'nın önemli profesörlerinden birisi arkadaşlar. Şinasi ne yenilik getirmiş? Madde madde bize arkadaşlar ifade ediyor. Bir, diyor ki Şinasi kendinden önceki Türk şiirinden ayrı bir şiir ne yapmıştır? Ortaya koymuştur diyor. Evet, Şinasi bir nokta gibi arkadaşlar. Bir çizgi gibi. Ondan öncesi ve ondan sonrası. Tabii ki bundan önceki videomuzda birkaç sanatçıyı anlattık. Onlar da devam ediyor. Ama Şinasi bizim edebiyatımıza batılı bir vücudu arkadaşlar ne yapıyor? Getiriyor. İki, diyor ki onun şiirleri muhteva bakımından eskilerden ayrılır. Artık yeni bir konu var ya da konuya yeni bir bakış açısı var. Biraz önce ne yaptık? Tanrı'nın varlığına, Allah'ın varlığına akılcı noktadan baktığını gördük. Bir örnekti sadece arkadaşlar. Bunu söylemiş olalım. Yani yeni fikir temalar var. Üç, arkadaşlar ön plana çıkardığı fikirleri diğer maddeler içerisinde yaşadığı zeminin ilerisinde fikirler. Yani o neyi görmüştür? Osmanlı'nın bulunduğu durumla arkadaşlar Avrupa'nın bulunduğu durumu yani karşılaştırma imkanı bulmuştur. Tabii ki Avrupa'yı görmesi, orada üç dört yıl yaşaması onun için ne yapmıştır? Büyük bir ayrıcalık olmuştur. Modern kainat görüşü, demokrasi, akılcılık, reis arkadaşlar gibi ifadeler, cumhuriyet gibi ifadeler onun şiirinde ne yapmıştır? Yer almıştır.
Dört arkadaşlar, Şinasi'nin şiirleri sadece konu yönüyle değil, üslup yönüyle, tarz yönüyle de bir yenilik ne yapar? İçerir. Mesela diyor ki divan mazmunlarını büyük çapta terk etmiştir. Şinasi eleştirilerinde de söylüyor, divan edebiyatının mazmunlarının terk edilmesi gerektiğini ifade ediyor. Eserlerinde de kısmen bunu ne yapıyor? Başarıyor. İki, sade bir dil oluşturmaya çalışıyor. Bunu söyledik arkadaşlar. Öncülük yapıyor. Hatta halk edebiyatında göreceksiniz folklor çalışmaları adına bunlar önemli başlangıçlardır. Bunu söylemiş olalım. Yani sade dil. Üçüncüsü arkadaşlar yeni imajlar. Madem klasik mazmunları biz kullanmayacağız, o zaman ne yapalım? Yeni imajlar ve yeni konular bulalım demiştir yani. Dördüncüsü Arapça, Farsça tamlamalar, işte biraz önce söz ettik. Tartışmaya bile giriyor bununla ilgili. Bu tamlamaları çözelim diyor. Bakın bu tamlamalar konusu ilerleyen dönemde milli edebiyat taraftarlarının, işte biliyorsunuz Genç Kalemler adlı o üç dört kişinin de ana konularından biridir arkadaşlar. Diyor ki halkın kullandığı kelimelerden tartışma, şey, e, tamlama kuralım diyor arkadaşlar. Bir beşincisi canlı, hareketli konuşma sentaksı ortaya çıkarma. Bunu benimsemiş ve eserlerinde bunu yapmıştır. Özellikle La Fontaine'den çevirilerinde biz onun konuşmaya yakın, hareketli olan bir mısra yapısını ne yapıyoruz? Görüyoruz arkadaşlar. Evet, geliyoruz gazeteciliğine. Şimdi Şinasi biliyorsunuz sene bin sekiz yüz altmış Agah Efendi ile birlikte, Yozgatlı olması lazım Agah Efendi. Ne yapıyor? Türk edebiyatındaki ilk edebi gazeteyi, ilk özel gazeteyi ne yapıyor? Çıkarıyor ve bin sekiz yüz altmış Tanzimat Edebiyatı'nın arkadaşlar bir nevi resmi olarak başlangıç tarihi kabul ediliyor arkadaşlar. Burada iki tane önemli makale var. Mukaddimeyi, yani Tercüman Ahval'in mukaddimesini hepimiz biliyoruz. Ama bir makale daha var. Hemen bunu da notlarımız arasına alalım. Tefrika ve tefrikacılıkla ilgili bir makalede yayınlıyor arkadaşlar. Dolayısıyla iki önemli makale var ilk sayısında. Yine bu gazetede önemli bir şey yapıyor. Şair evlenmesini ne yapıyor arkadaşlar? İmzasız bir şekilde biz e, Tercüman Ahval'in içerisinde görüyoruz arkadaşlar.
Tabii hemen şu dipnotu da vermiş olalım. Şair evlenmesi anlatacağım, geleceğim ama noktalama işaretlerinde kullanıldığı ilk eserimiz batılı anlamda. Dolayısıyla Tercüman Ahval'in içerisinde biz neyi de görüyoruz? İlk noktalamanın arkadaşlar işlendiğini, yer aldığında görüyoruz yani. Şimdi hemen gelelim bu mukaddimeye, yani ilk sayıya. Arkadaşlar ilk sayıda bir başyazı var. Evet, sıkıntı yok. Bu gazetenin niçin çıkardığını, ülkemizin ne durumda olması gerektiğini bunlardan bahsediyor. Ondan ve hürriyet kavramına orada ne yapıyor? Değiniyor arkadaşlar. Bir de biraz önce ne söyledik? Tefrikacılık ve abone kavramı. Bakın demek ki batıdan görmüş ve bizim gazetelerimizden bazıları yıllarca abone sistemiyle devam etmiş ve e, Şinasi daha sonra Namık Kemal'i de etkiliyor bu konuda. Namık Kemal de bazı eserlerinde ne yapıyor arkadaşlar? Gazeteciliğin gelişmesi gerektiğini söylüyor yani. Bunu da söylemiş olalım. Evet. Sonra Tasviri Efkar. Önceki gazeteyi bırakıyor ve diyor ki kendi başıma bir gazete çıkaracağım diyor. Arkadaşlar Tasviri Efkar'ı çıkarıyor. Çıkarma amaçlarından en önemlisi siyasi eleştiri. Yani dönemi biraz eleştirmek amacıyla çıkarıyor. İşte o dönemdeki bazı devlet adamları, yolsuzluklar arkadaşlar gibi konular var. Ama çok ilginç konular da işliyor. Bizi ilgilendiren kısmı dil konusuna değiniyor Tasviri Efkar'da. Arkadaşlar İstanbul'un bazı sorunlarını ta o dönemden biz Şinasi'nin sesinde ve gazetelerinde ne yapıyoruz? Görüyoruz arkadaşlar. Bunu söyleyelim yani. Evet, diğer bir yönü de arkadaşlar gazeteler bir okul niteliği alıyor. Ve bu okul niteliği alan ilk gazetede Tasviri Efkar'dır. Yani ne yapmıştır? Etrafına bazı gençleri toplamıştır. Namık Kemal'dir. Mesela arkadaşlar işte gazete çıkıyor üç dört ay sonra biz genç Namık'ı ne yapıyoruz? Tasviri Efkar'da görüyoruz. Bir ekol, bir okul olmuş. Bunu da söylemiş olalım arkadaşlar. Üçüncü yönde tefrikacılık. Arkadaşlar bazı eserler, Ahmet Vefik Paşa'nın meseleye Secere-i Türküsü, Hikmeti Tarihi, bu gibi eserler ne yapılmıştır? Bu gazetenin içerisinde tefrika edilmiştir. O zaman, o zaman Tanzimat dönemi gazeteleri neyi sağlıyor? Bir, bir haberin arkadaşlar en çabuk şekilde halka seslenmesi ve ulaşmasını sağlıyor. Bir. İki, tefrikacılık birçok eserin parça parça gazetelerde yayınlanıp ulaşmasını sağlıyor. Üç, genç seslere ve genç kalemlere yer verilmesine arkadaşlar biz gazetelerde ne yapıyoruz? Görüyoruz yani. Dört, edebi tartışmalar, siyasi tartışmalar, arkadaşlar felsefi tartışmalar gibi tartışmaların bazısının gazeteler üzerinden gittiğini görüyoruz. Beşincisi şu an yok, aklıma gelmedi, geçebiliriz yani. Evet, tiyatro yönüne geçiyoruz. Şimdi biliyorsunuz şair evlenmesi Şinasi tarafından yazılan ilk telif oyunumuz. Yani bazen soruyorlar hocam bazı eserler var falan filan, onlar ilk değil mi? Hayır, ilk telif batılı anlamda oyunumuz şair evlenmesidir. Tamam, son nokta. Bunu söylemiş olalım. Birkaç isim daha var. Onlara da geleceğiz yani. Ama onlar ya Türklere oynanmadı ya da Türkçe yazılmadı arkadaşlar. Ya da e, uzak diyarlarda, Osmanlı'nın uzak coğrafyalarında o bölgenin insanları tarafından yerel olarak ne yapıldı? Yazıldı. O yüzden bir daha söylüyorum. İlk telif oyunumuz nedir? Şair evlenmesidir. Bunu söylemiş olalım. Eser bir yandan köy seyirlik oyunlarına benziyor. Bir yandan batılı bazı düşünceleri ne yapıyor? İçeriyor. Zaten geçiş dönemi ürünüdür. Şinasi diyor ki ben iki perdede yazayım diyor. Ama arkadaşlar bu ikinci perdeyi ne yapmıyor? Yazamıyor. Bundan vazgeçiyor. Peki eser neyi anlatıyor? Görücü usulüyle evlenmeyi ve bunun zararlarını anlatıyor. İşte şair evlenmesinde ana hat bu. Bir şair ruhlu gencin, Müştak Bey'in evliliğe karşı iştiyakını anlatıyor arkadaşlar. Bir defa e, oyuncular, konu, mekan bunlar orta oyuna benziyor. Yani mahalleşme akımında etkisiyle bizim görebileceğimiz etrafımızda olan arkadaşlar bazı kişiler şeklinde ne yapıyor? Eserin içerisinde cereyan ediyor. Noktalama işaretlerinin ilk defa kullanması, nokta, konuşma çizgisi, yay, ayraç gibi arkadaşlar noktalamaları da biz burada gördüğümüzü biraz önce ne yapmıştık? Söylemiştik. Çok kısa da hemen bir hızlıca da konusunu anlatayım. Müştak Bey'imiz var bizim. Duygusal, şair ruhlu bir insan. Evlenmek istiyor arkadaşlar. Kumru Hanım diye genç bir kız var. Onu görüyor, onu istiyor. Kumru Hanım'ın bir de Sakine Hanım diye Ablası var. Şimdi biz şunu görüyoruz. Tanzimat romanı da, şiiri de arkadaşlar, hadi şiir biraz oturmuş, e, tiyatrosunda da bazı hamlıklar görüyoruz. Yani bu nedir? Mesela Müştak Bey, Kumru Hanım, Sakine Hanım. Sakine Hanım sakin bir tip. Yani isimleriyle de müsemma benziyorlar. Kumru Hanım yani güzel bir bayan gibi isimlerle ne var arkadaşlar? Bir benzerlik var yani. Bizim Müştak Bey işte kızı istiyor Kumru Hanım'ı, istemeye gidiyorlar. Ama ama arkadaşlar olay istediği gibi olmuyor. Bir dalavere, bir hile ve evin büyük kızı Sakine Hanım'ı ne yapıyorlar? Müştak Bey'e veriyorlar. İşte örtüyü bir açıyor ki aman Allah'ım, Kumru Hanım değil yönetmenim. Kim çıkıyor? Sakine Hanım, dişler böyle falan filan. Ondan sonra ve Müştak Bey pırr oradan kaçıyor. Geliyor Hikmet Bey diye hikmetli konuşan, hikmetli iş yapan arkadaşı var yani. Diyor ki bu işi çözmemiz lazım. Ben diyor Kumru'yu alacağım, ben Kumru'yu alacağım, ben Kumru'yu istiyorum diyor yani yönetmenim. Ondan sonra Kumru da Kumru, Kumru da Kumru başının etini yiyor. Müştak Bey diyor ki bir dur, bir düşünelim, dinlenelim. Ondan sonra, ondan sonra kararımızı verelim. İmamı çağırıyorlar arkadaşlar. İmamın cebine birazcık para. Ondan sonra ve imam diyor ki hayır, ben yaşça büyük olanı değil, boyca büyük olanı ona verdim diyor arkadaşlar. Maalesef, maalesef arkadaşlar e, para bu kapıyı da açıyor yani. E, böyle bir yön var. Bunu söylemiş olalım yani. Ve olay ne yapıyor? Çözülüyor arkadaşlar. Söz kıyılıyor ve Müştak Bey ile Kumru Hanım'ın evliliği gerçekleşmiş oluyor. Roman bir töre komedisidir. Onu da söylemiş olalım. Yani komedi türünün ilk örneğidir bizde. Arkadaşlar. Peki Şinasi'nin başka hangi eserleri var? Durubu Emsali Osmaniye. Durubu Emsal, Darbı Mesel. Neydi? Atasözü değil mi? Evet, Osmanlı'nın atasözlerini topladığı arkadaşlar bir eseridir. Tasvir Efkar matbaasında da baskısını gerçekleşmiştir. Daha sonra Ebu Ziya Mehmet Tevfik diye bir elemanımız var bizim ara nesil döneminden. O bu atasözlerini biraz daha genişletip eseri bir kez daha basmıştır yani. İşte ilk baskıda arkadaşlar bin beş yüz, ikinci baskıda iki bine yakın bazı atasözleri ve deyimler ve bazı beyitler ne yapıyor? Eserin içerisinde yer alıyor. Bunu da söylemiş olalım. Evet, şimdi diğer bir şey bu Eserinde arkadaşlar alfabetik olarak ve karşılaştırmalı olarak ne yapıyor? Atasözlerinin ilk kez sistematik derlemesini yapmış oluyor. Ee, bu eser arkadaşlar iki bin on sekiz Türkçe Ö A B T'de sınav sorusu olarak karşımıza gelmiştir. Yani bunu söylemiş olalım. Şimdi Şinasi'nin bir eleştiri yönüne girelim son olarak arkadaşlar. Tezkirelerimiz var biliyorsunuz, divan edebiyatında onlarca tezkire var yani. Ee, Alişir Nevai ile başlayan, bizim Anadolu'da Sehibe ile Heşt Behişt'le devam eden ve Osmanlı'nın son döneminde bazı sanatçılarımızın da e, bu noktada kalem oynattığı bir tür. Bu isimlerden biri de Fatin. Fatin Şinasi'nin arkadaşı, dostu. Fatin normalde tezkiresini yazmış. Şinasi'ye geliyor, diyor ki ya diyor ben bu tezkireyi yenilemek istiyorum. Yani ve Şinasi ona bir şey söylüyor. Diyor ki ya diyor gel biz bu tezkireye diyor bir ön söz yazalım. Sen yaz diyor. Bir yenilik, dille ilgili, edebiyatla ilgili bazı sözleri ekle diyor. Öyle bir nasihatta bulunuyor arkadaşlar. Dolayısıyla Şinasi'nin Fatın tezkiresi eleştirisi de edebiyatımızda yerini ne yapmıştır? Almıştır arkadaşlar. Evet gençler, Şinasi ilkleriyle hemen bir sayalım. Ondan sonra bu videomuzu bitirelim arkadaşlar. Şinasi ilk noktalama işaretleri. Evet, kullanmış. Doğru mu? Doğru. İlk tiyatro batılı anlamda. Evet. İlk tercüme-i manzume, yani tercüme başarılı bir şiir kitabı dedik, tercüme kitabı dedik. Bunu söylemiş olduk. Konu yönüyle yenilikleri var ve klasizmin önderi fikir babalarından birisidir. Onu da söylemiş olalım. Evet, ikinci videomuzda gençler Namık Kemal'le sizlerle birlikte olacağız. Görüşmek dileğiyle.